Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle gül yapacağız arkadaşlar. Tomurcuklu güllerimizi yapacağız. Şöyle göstereyim. Ben ördüm arkadaşlar. Sayalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ördüm. Bir tane de sizlere göstermek istiyorum örülüşünü. Şöyle göstereyim. Arkadan bu şekilde, önden bu şekilde. Başlayalım isterseniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Ee, beğeni ve yorum atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Başlayalım isterseniz. Güllerimizi kenara çekelim arkadaşlar. Kırmızı ipimi alıyorum. Şöyle bakın bu şekilde sihirli halka yapıyoruz. Tığımızı içine batırıp bu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi şöyle bakın bu şekilde ipimi doluyorum. Zincir haricinde on altı tane ikili trabzan yapacağız. bir, pardon on yedi tane olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zincirle birlikte arkadaşlar on yedi tane bacağı tamamladım. Şimdi burayı şu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ipi çekiştirerek oturtuyoruz. Çektiğim, bakın şöyle yaklaştırayım zincirin, bakın şöyle tepesine, şu kısma, bakın şöyle göstereyim, yaklaştırayım. Şu kısma batacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekelim. dört tane zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar, şuraya batmıştık. Bir atlayıp ikinciye batıyoruz. Bu şekilde buraya sabitliyoruz. Yine dört tane zincir çekelim. Bir tane atlayalım, ikinciye batalım. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim, birini bıraktım, ikinciye atladım. Bu şekilde arkadaşlar yedi tane, pardon sekiz tane zincirimiz olacak. bir, iki, üç, dört. Bir tane bıraktım, bir tane daha atladım.
bir, iki, üç, dört. Şöyle bir tane bırakıp bir tane atlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir tane atlıyorum. İkinciye geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi bir, iki, iki, üç ve dört. Sayalım bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şöyle göstereyim. Bir tane atlayıp ikincinin dibine şöyle bakın şuraya sabitliyoruz. Evet. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi karşıya geçiyorum. Bu şekilde ardından bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bunun içine beş tane zincirle birlikte bacak yapacağız. üç, dört ve beş. Evet, şimdi bu beş taneyi yaptık. Bakın şuraya sık iğne ile geçiyorum. Ardından şöyle ipimi doluyorum. Ve tekrar buraya da sık iğne ile beş tane bacak yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane böyle ikili trabzan yapıyorum. Yine karşıya geçiyorum. Ardından ipimi dolayıp tekrar bu tarafa bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. Biz ördükçe arkadaşlar bakın bu şekilde zaten içe doğru kıvrılacak. dört tane olacak. Yani sekiz zincirin dört tanesini doldurmuş oluyoruz trabzanlarla. iki, üç, dört ve beş. Evet, beş tane yaptım. Şimdi zincirin içine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın göstereyim. Şöyle bu kısmını oluşturduk. Şimdi ilk battığımız trabzanın içine kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Burayı bu şekilde bırakıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Yine aynı deliğin içinden tığımızı batırıyoruz. Ve şunu bu şekilde bakın yavaş yavaş şu tarafa doğru geçiriyoruz. Tekrar göstereyim. Yaklaştırayım kameramı, bir de netleyeyim.
Şimdi ipimizi bakın şöyle göstereyim. Bacaklardan sonra şuraya geçtik. Daha sonra şu kısma, bakın şuradaki kısma geçiş sağlıyorum. Ardından ters çevirip şuradan tığımı geçiriyorum ve şöyle göstereyim. Bakın bu ikisini bir alıyorum. Şöyle tığımıza geçirip bunu buradan geçirelim. Şimdi buradan geçirdik arkadaşlar ikisini. Bir tane zincir çekiyorum ve şu zincir içlerine, bakın arkadaşlar buradaki zincir içlerine bu şekilde bunu sabitliyorum ve ardından şu ipimizi birazdan keseceğiz. Ardından bir, iki, üç, dört tane yine zincir çekip bakın şu zincirin içine batıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde ikinci sıramızı oluşturacağız. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu zincirin içine batıp bu şekilde devam ediyoruz. dört zincir çektim. Şuraya battım. bir, iki, üç ve dört. Evet, devam ediyoruz. Bu şekilde tüm zincir aralarına böyle batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle göstereyim. Bakın önünü, tomurcuk kısmını şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, dört zincir çektik. Şimdi başladığımız kısma geldik. Yine aynı şekilde yapıyorum. Şimdi bu zincirin içine kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Bu şekilde geldim arkadaşlar. Şimdi buraya atlıyoruz. Hatta isterseniz bir tane daha yapalım. Atlıyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Doluyorum. İkinci zincirime <clears throat> yine aynı şekilde beş tane ikili trabzan yapacağım. üç, dört ve beş. Evet, bu beş, beş tane ikili trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde zincirin içine batıp karşıya geçiyorum. bir, iki, üç, dört Şöyle bunu sökelim. dört. Bakın dördüncüyü yaptık. Şimdi beşinciyi de yapıyorum. Ardından şuraya ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bir atlayıp bir diğer zincire beş tane ikili trabzan yapıp gelelim. Şimdi sıra sonuna geldim. Bakın arkadaşlar burada iki tane sık iğne yapmıştık. Şimdi birine batıyorum bu şekilde. Bakın. Şimdi yine aynı şekilde ters çevireceğiz. Şurada battığımız kısma tığımızı geçirip şu kısmı alacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Burada da arkadaşlar yine zincirin içine batacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle bakın, burayı düzeltip şöyle arasından yine geçiriyorum. Burada arkadaşlar yine dört zincirle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu kısma yine batıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Şuraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim yine. Şu karşıya bu şekilde sabitledim. Bu şekilde devam edeceğiz. dört zincir çekerek şu zincirlerin içinden geçip bu şekilde üçüncü tomurcuğumuzda katmanını oluşturmuş olacağız. bir, iki, üç ve dört. Evet, şimdi şu kısma geldik. Yine aynı şekilde içinden batalım. Ardından şuraya kaydırma tekniğiyle geçelim. Şu zincirimizin içine yine bir, iki tane yapalım arkadaşlar sık iğnemizi. Çünkü çok uzakta kalıp bacağının da çok uzamasını istemiyorum. Şimdi buraya yine beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu beş tane trabzandan sonra diğer zincire geçiyorum. Evet, yine bu şekilde arkadaşlar devam ettirerek bu sıramızda tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Şimdi şu yaptığımız sık iğneye yine arkadaşlar Batıyoruz. Evet. Burada şöyle çeviriyorum yine aynı şekilde. Şu deliğe batıp arkadan ipi tığıma alıp geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle sonuncuya batıyorum. Evet, buraya geldim. Şimdi burada arkadaşlar beş zincir çekeceğim. Şöyle gülümün bir tanesini alayım. Bakın şuralarını yapacağım. O yüzden zincirimizi bir tane artıralım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş zincirimi çektim. Bu şekilde buraya kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu tarafa geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şuraya getirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şu zincir aralıklarını bu şekilde dolduruyoruz. İlk üç sırada dörder tane çektik arkadaşlar. Daha sonra artırdık bir tane zincirimize. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine bakın şöyle ilerliyor, göstereyim. Şuradaki çıkıntıya sabitledim. Sonuncu zincirimizi sabitleyeceğiz. Buraya şöyle arkadaşlar sabitliyorum. Sabitleyemedim. Şimdi şöyle, evet, bu şekilde geçirdim. Karşıya geçiyorum bu şekilde. Şimdi iki tane zincir çekelim arkadaşlar. İpimizi doluyoruz. üç tane ikili trabzan yapalım. bir, iki ve üç. Zinciri saymadan üç tane ikili trabzan yaptık. Ardından tepesine üç zincir çekiyorum. Bakın üç zinciri çektim. Şunun tepesine bu zinciri böyle sabitledim. Tomurcuk oluştu. Tekrar dibine iniyoruz ve buraya tekrar karşıdaki gibi üç tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç. Evet, üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç. üç zincir çekecektim.
bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tekrar dibine bunu indirip bakın bu şekilde sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Sabitledik. Karşı zincire geçelim. Tekrar iki tane zincir çektim. Yine aynı şekilde karşıda yaptığımız işlemi buraya yine uygulayacağız. üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki zincir çektikten sonra ardından bu üç trabzandan sonra üç zincir çekip sonuncu trabzanımızın içine batıyoruz. İpimi doladım. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Evet, üçüncüyü yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle zincirin dibine bunu sabitliyorum. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar tüm sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, kenarlarını da tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde gülümüzü bitirmiş olduk. Tüm istediğiniz liflerde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu patiklerde de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde veyahut da normal battaniyelerde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.